Kayıp bulundu. Kurtulmamış bir kişi tövbe edip Tanrı'nın sonsuz ailesinin bir üyesi olduğunda sevinmeli ve bunu kutlamalıyız. Bu ilke aslında İsa'nın anlattığı üç öyküye dayanır. İki temel ders veriyordu. Bu yüzden üç öyküyü gözden geçirmeden önce size bu dersleri vereceğim. Her şeyden önce merhamet. İlk olarak imanlılar olarak kayıp insanlarla şefkatli ilişkiler geliştirmeliyiz. Bu ders her üç öyküden de çıkmaktadır. İkinci olarak kutlama. İman etmeden önce insanlar ne kadar aşağılık ya da alçak olurlarsa olsunlar, Tanrı'nın lütfunu deneyimlediklerini gördüğümüzde asla öfkelenmemeliyiz. Günahkarlar gerçekten tövbe ettiklerinde uygun yanıtımız sevinmek ve kutlamak olmalıdır. Şimdi bu üç hikayeye göz atalım. İlki ve basitçe söylememe izin verin. İlk öyküye bakmadan önce ortamı anlamamız gerekir. Çünkü Ferisiler ve din bilginleri İsa'nın günahkarlarla birlikte yemek yemesinden şikayet ediyorlardı. Dediler ki bu adam günahkarları ağırlıyor ve onlarla birlikte yemek yiyor. Bakın, bu İsa'nın Ferisiler tarafından bu ziyafetlere davet edilmesinin bir devamıydı. Hatırlarsanız Matta tarafından da davet edilmişti. Matta İsa'nın takipçisi olduktan sonra orada gerçekten varlıklı olmayan insanlar vardı. Onlar toplumun dışladığı kişilerdi. Bu yüzden İsa onların tutumlarına hitap ediyordu. Bu yüzden ilk öyküyü anlatır. Diyor ki aranızdan hangi adamın yüz koyunu var? Birçoğu bununla özdeşleşebilir. Ama onlardan birini kaybeder. doksan dokuz koyununu açık alanda bırakıp kayıp koyunu bulmaya gittiğiniz gerçeğiyle özdeşleşebilir misiniz? O kayıp koyunu bulduğunuzda ne yapardınız? Sevinirsiniz. Arkadaşlarınız ve komşularınız da bu kayıp koyun için sevinirdi. Sonra İsa bu noktaya değinir. İşte uygulama. Luka on beşin yedinci ayeti. Size şunu söyleyeyim. Aynı şekilde gökte tövbe eden tek bir günahkar için tövbeyi gereksinmeyen doksan dokuz doğru kişi için duyulandan daha büyük sevinç duyulacaktır. İsa'nın ne demek istediğini anlıyorsunuz. Ama sonra ikinci bir hikaye anlattı. Bir kadından bahsediyor. Bu kadının on gümüş parası varmış ama birini kaybetmiş. Bu yüzden lambasını yakar ve o gümüş parayı bulana kadar ararmış. Sonra ne olmuş? Kadın sevinirmiş. Arkadaşları, komşuları hepsi onunla birlikte sevinecekti. Ama burada ise İsa Luka on beş on ayetinde kayıp para örneğini vermiştir. Size şunu söyleyeyim. Aynı şekilde Tanrı'nın melekleri de tövbe eden bir tek günahkar için sevinç duyacaklar. Yine bu noktaya değiniyor. Kayıp bir koyundan bahsederken de aynı noktaya değinmişti. Ama sonra kayıp oğlun dramatik öyküsünü paylaşır. Savurgan oğul. Hikayeyi biliyorsunuz. Oğullardan biri, küçük oğul gelir. Der ki, baba ben mirasımı istiyorum. Babası da ona mirasını verir. O da gider. Sefaat içinde bir hayat yaşar. Hepsini fahişelere ve sefaat dolu bir yaşama harcamıştır. Sonra kıtlık vurur. Aslında dışarıda domuzlarla ilgileniyordu. Domuzlar için verilen yiyeceklerden istiyordu. Domuzların sahibi ise domuzlara verdiği yiyeceği bile bu oğula vermiyordu. O da şöyle dedi. Bu delilik. Aklı başına geldi.
Eve gideceğim, babama geri döneceğim, itiraf edeceğim, tövbe edeceğim, af dileyeceğim. Böylece geri dönmeye başlar. Babası tabii ki özlemle onu aramaktadır. Onun geldiğini görür. Onu karşılamak için koşar. Kollarını ona dolar. Hizmetçilerine söyler. Gidin, besili danayı öldürün. Ona bir kaftan getirin. Ayağına sandalet, parmağına yüzük takın. Ama büyük oğluna ne oluyor bu sırada? Dedi ki, baba, bunu benim için hiç yapmadın ve ben seninle kaldım. İsa tabii ki öyküde otuz birinci ayette babanın ne dediğini anlatıyor. Babası ona, oğlum sen her zaman yanımdasın, neyin varsa senindir dedi. Ama sevinip eğlenmek gerekiyordu. Çünkü bu kardeşin ölmüştü, yaşama döndü, kaybolmuştu, bulundu. Gördüğünüz gibi tüm bu öykülerde geçerli olan ilke basitçe şudur: kaybolan bulunur. Peki bizim tutumumuz ne olmalıdır? Kurtulmamış bir kişi tövbe edip Tanrı'nın sonsuz ailesinin bir üyesi olduğunda sevinmeli ve bunu kutlamalıyız. Üç harika hikaye, harika bir başvuru. İşte uygulama sorusu. Bunun üzerinde düşünürken nasıl yanıt vermeliyiz? Bazı sözde Hristiyanlar hangi yollarla kayıp insanlardan merhametlerini esirgiyor ve Tanrı'nın bağışlamasını deneyimlediklerinde sevinmeyi reddediyorlar? Bu konuda çok fazla beyin fırtınası yapabilir ve düşünebiliriz. Ancak aklıma temel bir şey geliyor. Sadece bir örnek paylaşacağım. Tanıdığım kiliseler ya da insanlar var. Onlar da Hristiyanlar ama kendi küçük topluluklarından ve kendi küçük paydaşlıklarından çok memnunlar. Hiçbir şeyin bunu bozmasını istemiyorlar. Başkalarının gelip bunu bozmasını istemiyorlar. Peki ne oluyor? Kendi içlerinde büyürler. Yeruşalim'de güçlü ve gelişen kilisenin tam tersidir bu. Şöyle yazıyor. Elçilerin öğretisine devam ettiler. Dostluklarını sürdürdüler. Harika bir dostlukları vardı. Birlikte dua ettiler. Rabbi anarak birlikte yemek yediler. Maddi varlıklarını birbirleriyle paylaşıyor ve birbirleriyle ilgileniyorlardı. Övgü ilahileri söylüyorlardı. Ama bütün bunlar olurken Tanrı sözüne devam ediyorlardı. Tanrı'yla ve birbirleriyle harika bir paydaşlık içindeydiler. Bütün insanların beğenisini kazanıyorlardı. Diyor ki Rab her gün kurtulanları kiliseye ekliyordu. En derin, iyi paydaşlık arzularımızın bile, ki bu yanlış değildir, bizi bunun bir parçası olması gereken insanlara karşı şefkatli olmaktan alıkoymasına izin vermeyelim. İsa Mesih'i tanıyabilmeleri için bu yüzden ilkeyi bir kez daha tekrarlamama izin verin. Kurtulmamış bir kişi tövbe edip Tanrı'nın sonsuz ailesinin bir üyesi olduğunda sevinmeli ve bunu kutlamalıyız.